Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. MastVivor kanalı olarak üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takımı ve İstanbul'a giden ismi öğrendik. Ve her zaman olduğu gibi merak eden siz değerli takipçilerimizle bu önemli bilgiyi paylaşmak istedik. Ama öncesinde sizin de desteklediğiniz takımı bizimle aşağıda paylaşmanızı istiyorum. Sizce üçüncü dokunulmazlık oyununu mavi mi yoksa kırmızı takım mı kazanır? Siz fikirlerinizi yazarken biz de kazanan takımı açıklayalım. Bu arada Hikmet Yusuf arasında fragmanda bir gerginlik yaşandığını görüyoruz. Umarız ciddi değildir ve kavga uzamaz dedikten sonra gelin kazanan ve İstanbul'a giden üçüncü ismi de açıklayalım. Üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olmuştur. Mavi takımdan İstanbul'a gitmeye hak kazanan üçüncü isim Batuhan Karacakaya olacaktır. Bu habere sevinen herkesin videoyu beğenmesini istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.